Evet sevgili gençler merhabalar. Bugün gazlarla ilgili arkadaşlar soru çözmeye çalışacağız ve bazı soru tiplerinden beraber bahsedeceğiz. Beraber yorum yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar ilk sorumuzda aslında bahsettiği şey ne? Gazların idealliğe yakınlığı ve uzaklığıyla ilgili bir soru sorulmuş. Arkadaşlar gazlar idealliğe yakınlığıyla ilgili konumuzdaki bilgimiz neydi? Bir gazın arkadaşlar sıcaklığı ne kadar yüksek olursa, basıncı ne kadar düşük olursa o gaz o kadar ideal olur. Yani yüksek sıcaklık ve düşük basıncı ararsanız gazınız daha ideal bir gaz oluyormuş. Şimdi soruya beraber bakalım arkadaşlar. Daha rahat bir gaz elde edersiniz. Daha ideal bir gaz. O zaman incelediğimizde idealliklerini kıyaslamamız gerektiğinde arkadaşlar mesela şu ikisinin basıncı aynı. Değil mi? Basınçları aynıysa sıcaklığı yüksek olan arkadaşlar daha ideal bir gaz. O zaman helyum azota göre daha ideal çünkü sıcaklığı yüksek. O zaman helyum azottan daha ideal bir gazmış. Devam edelim arkadaşlar. Şuralara bakalım arkadaşlar. Şurada da sıcaklıklar aynı. Dikkat ettiyseniz aynı sıcaklıktalar. E, sıcaklıkları aynıysa arkadaşlar basıncı daha düşük olan gaz daha idealdir. Dikkat edin azotun basıncı N O ikiden daha düşük, basıncı düşük olan daha rahat ve daha ideal. O zaman N O ikide arkadaşlar N iki N O iki gazından daha ideal olacak. Demek ki idealliğimizin şartı neymiş? Yüksek sıcaklık, düşük basınç. Buna göre sıralama ne olur? Helyum, azot ve N O iki şeklinde. Yani cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar bir de bunun dışında not olarak soruya ekleyebiliriz. Bir gazın M A'sı ne kadar düşük olursa, bir de bir gaz ne kadar apolar olursa daha ideal bir gaz olur. İdealliğe daha çok yaklaşır. Bu da bir ekstra bilgimiz olsun. Şurada kalsın. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım, beraber yorum yapalım. Diyor ki aynı şartlarda buna göre diyor ki bu gazlar için hangisi doğrudur diye bir yorum yapmış arkadaşlar. Beraber incelemeye çalışalım. Aynı şartlarda yoğunlukları eşittir demiş bunlar. Şimdi kimya dilinde arkadaşlar aynı şart demek sıcaklık ve basıncım aynıdır anlamına gelir. Demek ki aynı şartların anlamı neymiş arkadaşlar? Aynı sıcaklık ve basınçtayız. Bu anlama geliyormuş. Buna dikkat edin. Yoğunluklarını kıyasla demiş arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle bir formülümüz vardı. P, M A, D, R, T. Yani P V N R T'den bir dönüşüm formülüydü. Arkadaşlar aynı şartlar dediğine göre ben sıcaklık ve basıncı bu gazlarda aynı aldığıma göre şu an basınç ve sıcaklık faktöründen kurtuldum. R zaten Rydberg sabiti bir sabit değer. Bundan da kurtuldum. O zaman M A Direkt yoğunlukla ilişkili oldu. Eğer yoğunluklarının eşit olmasını istiyorsam M A'ları da eşit çıkmalı. Bu sonuca vardım. Bir M A'larına bakalım arkadaşlar. C O ve azot gazının karbon monoksit ve azotun. Arkadaşlar karbon on iki, oksijen on altı, bu yirmi sekiz yaptı. N iki arkadaşlar on dört, on dört, bu da yirmi sekiz yaptı. O zaman M A değerlerimiz eşit çıktı. E arkadaşlar M A eşitse dolayısıyla yoğunluk da eşit olmak zorundadır. O zaman şuna bir artıyı attık. Devam. yirmi beş derecedeki kinetik enerji. Arkadaşlar kinetik enerji lafı geçtiği an aklınıza gazlarda sıcaklık gelecek. Kinetik enerji yalnız arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır. Hemen ipucuyu verdik. Peki bunlar yirmi beş derecedeyse zaten sıcaklıkları eşitse dolayısıyla kinetik enerjileri de eşit olur. ikiyi de geçtik. üçe bakalım. Aynı şartlarda bunların hızlarını karşılaştır. Arkadaşlar hız, diğer videolarda da söylemiştik. Hız kök içerisinde arkadaşlar T bölü M A kadardır. Yani hız sıcaklıkla doğru gazın ağırlığı M A'sıyla ters orantılıdır. Şimdi siz aynı şartlar dediğiniz an arkadaşlar sıcaklıkları eşitlediniz mi? E peki bu gazların zaten M A'ları eşit değil miydi? E o zaman sıcaklıkları da e, hızları da gazların eşit olmak zorundadır. Sıcaklıkların eşit olduğunu aynı şarttan anladık. E, M A'ların eşit olduğunu mol kütlelerinin zaten bulmuştuk. Dolayısıyla hızları eşit olmalı. Şu ifade yanlış oldu. Cevap arkadaşlar bir ve ikidir. Peki bir sonraki sorumuza geçelim. Yine beraber çözmeye çalışalım arkadaşlar. Dikkat edin, yine Graham difüzyon yasasına ait bir soru arkadaşlar. Gazların hızları ile ilgili bir soru sorulmuş diyor. Aynı şartta yine biliyoruz arkadaşlar, aynı şart demek basınç ve sıcaklık aynı demektir. O zaman bir gazın hızı arkadaşlar kök içerisinde T bölü M A ile orantılıysa arkadaşlar aynı şart dediği anda sıcaklık faktöründen bizi kurtarmış. O zaman bu gazların hızları ağırlıkları ile ilişkilidir. Kütlesi küçük olan gaz hızlıdır diye bir soru kalıbımız. Gelelim. Azotun ortalama hızı C N H iki N'in moleküllerinin ortalama hızının kök iki katı. Ha demek ki ben azotun hızına kök iki V dersem arkadaşlar C N H iki N'in hızı da V'ymiş. Azotun hızı bunun kök iki katıymış. Şimdi Graham difüzyon yasasını yazalım arkadaşlar. Nasıldı yazamız? Azotun hızının C N H iki N gazının hızına oranı kök içerisinde arkadaşlar gazın M A'sıyla ters orantılıydı. Yani şuraya M A ters orantılıysa C N H iki N'i buraya yazacağım.
Ters orantılıysa azotun M A'sını da buraya yazacağım. M A azot gazı diye. Şimdi bilgilerimizi yazalım arkadaşlar. Azotun hızına ne demiştik? Kök iki çarpı V. C N H iki N'in hızına ne demiştik? V. Peki M A'sı N ikinin kaç arkadaşlar? on dört, on dört, yirmi sekiz. Buraya da yirmi sekiz yazdık. Zaten şu an bunu bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar dikkat edin. Şuradaki V değeri zaten buradaki V değerini götürür. Kök var burada. Burada da kök var. Arkadaşlar iki tarafın da karesini alırsam burada iki kalır. E bu kök kalkar. Burada M A C N H iki N kalır. Paydamızda bir de yirmi sekiz var. O zaman C N H iki N'in M A'sı arkadaşlar elli altı olur. iki N. Demek ki mol kütlesi kaçmış? elli altı. Soru neyi soruyor? N değeri denilen bu değer kaçtır diyor arkadaşlar. Karbonun mol kütlesi kaç arkadaşlar? on iki. N tane on iki buradan gelir. Hidrojenin ağırlığı bir. iki N tane de buradan gelir. Karşılığı elli altı ise on dört N eşit elli altıdan N eşit arkadaşlar buradan dört çıkar. Demek ki bu molekülümüzdeki C N H iki N'deki N değerimiz dörtmüş. Yani cevabımız yine B şıkkıdır. Çevirdim arkadaşlar. Yine beraber yorum yapıyoruz. Yukarıda verilen cam barunun A ucundan X gazı arkadaşlar, B ucundan Y gazı aynı sıcaklıkta gönderiliyor. Reaksiyon sonucu bunlar bir reaksiyona giriyor. B ucuna daha yakın bir yerde ürün oluşuyor. Arkadaşlar diyor ki X gazı ile Y gazı şuralarda bir yerde buluşuyormuş. Yani X çok yol, uzun bir yol kat ediyor. Y ise daha küçük bir yol kat ediyor. Bu X gazının daha hızlı olduğunu gösterir. Daha hızlı olduğu için çok yol gitmiştir. O zaman hemen yorumumuzu yapalım. X gazı arkadaşlar Y gazından daha hızlıdır. Hız yorumumuzu yaptık. Peki arkadaşlar dikkat edin. Yine şuraya bir şeyi gömmüş. Bakın diyor ki aynı sıcaklıkta. Arkadaşlar bu gazların sıcaklığı aynıysa kök içerisinde T bölü M A diyorduk. Sıcaklıkları aynıysa o zaman hızlarının farklı olmasının sebebi M A'dır. Yani kütlelerinden dolayı hızlarında bir farklılık var. Hızlı olan taneciğin kütlesi küçük olmalı. Yani küçük kütleye sahip bir gaz daha hızlıdır. Hidrojen, helyum gibi. O zaman ters bir orantı var. M A arkadaşlar Y iki gazı, M A X iki gazı. Hızlı olan taneciğin kütlesi arkadaşlar küçük olmalıdır. Şimdi bu bilgilere göre şıkları okuyalım. X iki molekülleri Y iki moleküllerinden daha yavaş. Hayır, daha hızlı olduğu için çok yol gitmiştir. Onun için bu yanlış oldu. Y'nin mol kütlesi X'in mol kütlesinden büyüktür. Evet, biz de öyle söyledik. M A'sı büyüktür ki kütlesi fazladır ki yavaştır. Bu tamam. Arkadaşlar kinetik enerji sorusu çok kolaydı. Yalnız neye bağlıydı? Sıcaklığa.
Peki adam sorunun içerisinde sıcaklıkları aynıdır dememiş mi? Aynı sıcaklıkta. O zaman kinetik enerjileri de arkadaşlar aynıdır. Hemen lafımı söyledim. Daha fazladır falan diyemeyiz. Arkadaşlar hangileri yanlış oldu? bir ve üç. Yani cevabımız C şıkkıdır. Bir daha ilerleyelim arkadaşlar. Beraber yorum yapmaya çalışalım. Şimdi bir pano sorusu vermiş arkadaşlar. Beraber bir grafik üzerinden yorum yap demiş. Kapalı bir kapta eşit kütleli A B C gazlarının basınç sıcaklık grafiği verilmiş. Buna göre bu gazların mol kütlelerini yani M A'larını kıyasla diyor. Şimdi arkadaşlar bizdeki kullandığımız formül neydi? İdeal gaz denklemi değil mi? P V eşittir N R T. Paran var mı? Nurettin değil mi? Diye bir formülümüz vardı. Paran varsa ne rahat ya da. Beraber yorum yapalım arkadaşlar. Şimdi ben bu grafiğe baktığım zaman şöyle bir grafik çizersem arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu A olsun, bu B olsun, bu C olsun. Şurası neydi arkadaşlar? Basınç, burası neydi? Sıcaklık. Siz şuradan bir dikme indirdiğiniz zaman arkadaşlar şu an ne yaptınız? Sıcaklığı eşitlediniz. Yani bu gazların, yani A gazının, B gazının ve C gazının sıcaklığını eşitledim. Aynı sıcaklıkta aldım. O zaman şu sıcaklık faktörü gitti. R zaten sabit gitti. Bir de arkadaşlar bunlar aynı kapalı kabın içindeyse hacimleri de eşittir. Hacim de gitti. Yani bu odada bulunan oksijenin hacmi oda kadardır. Azotun da hacmi oda kadardır. Yani aynı kapta bulunan gazların arkadaşlar hacimleri aynıdır. O zaman bu da gitti. Yani mol sayımız arkadaşlar basıncımızla doğru orantılı. Kimin basıncı büyükse arkadaşlar onun mol sayısı da büyüktür. Bakalım A gazının basıncı, B gazının basıncı, C gazının basıncı. O zaman A büyük, B büyük, C'ymiş. P A büyük, P B büyük, P C. O zaman molle basınç doğru orantılıysa A'nın molü büyüktür. B'nin molü, o da büyüktür C'nin molü diyebilirim. Şimdi buradaki arkadaş M A'larını kıyasla diyor. Arkadaşlar eşit kütlede demiş, burada bir ipucu vermiş. Bakın N eşittir M bölü M A'dan. Sevgili gençler kütleler eşitse eğer M A ile mol sayısı ters orantılıdır. Arkadaşlar molü büyük olanın M A'sı küçük olmalıdır. O zaman M A C büyüktür. M A B diyelim. O da büyüktür M A A. Ne yaptık arkadaşlar? Mol sayısıyla M A ters orantılıdır dedik. Bu şekilde mol kütlelerini de kıyaslamış olduk. O zaman C büyük, B büyük, A dememiz, yani B şıkkı dememiz mantıklı bir cevap. Yine ilerleyelim arkadaşlar. Beraber yorum yapmaya çalışalım.
Arkadaşlar hız grafiği, yani taneciklerin hızını anlatan bir grafik. Bu grafikle ilgili şunu söyleyebiliriz. Eşit mol sayıda alınmış molekül sayısı, molekül hızı grafiği. Arkadaşlar şu en tepe nokta ne kadar sağ taraftaysa arkadaşlar taneciğin hızı o kadar fazladır. Yani sizin bakmanız gereken yer şurası. Şu en tepe noktası, yani moleküllerin ortalama hızı ne kadar ilerideyse, ne kadar tepe olarak yukarı sağa doğru giden bir grafik varsa o daha hızlı bir gazdır. Dikkat edin. O zaman dikkat, Z tepe burada, Y tepe burada, X tepe burada. Hangisi daha sağda, hangisi daha hızlı arkadaşlar? Z gazı. Sonra Y, sonra X. O zaman hızları sıralaması Z büyük, Y büyük, X diyebiliriz. Demek ki bakmamız gereken bu grafikte arkadaşlar en tepe noktamız ne kadar sağ taraftaysa o gaz türü daha hızlıdır diyebiliriz. Şimdi ilerleyelim. Sorunun içerisinde arkadaşlar aynı sıcaklıkta demiş. Peki hız neye bağlıydı arkadaşlar? Kök içerisinde T bölü M A ile orantılıydı. Aynı sıcaklıkta dediğine göre arkadaşlar bu gazların hızlarının farklı olmalarının sebebi M A, yani mol kütleleridir. Hızı düşük olanın arkadaşlar M A'sı büyüktür. O zaman M A X büyük, M A Y büyük, M A Z diyebilirim. Şimdi şıklara bakalım. Diyor ki X gazı C O iki, Y gazı O iki, Z helyum olabilir. Yani M A'ların mol kütleleri arasında bir ilişki. Arkadaşlar C O ikinin M A'sı soruda verir zaten kırk dörttür. Oksijenin M A'sı otuz ikidir. Helyumun M A'sı dörttür. E bu durumda M A sıralamamıza uyuyorum. Evet, en ağır kütlesi büyük olan X gazıdır. Yani bu doğru bir ifadedir. Devam arkadaşlar. X gazının sıcaklığı arttırılırsa Z gibi olur mu? Arkadaşlar X gazının sıcaklığını arttırırsanız hızlanır mı? Evet, daha hızlı hareket eder. O zaman Z gibi bir gaz olabilir. Yani Z grafiğine dönüşebilir. Yani hızlanır mı diyor sıcaklığını arttırır. Evet, hızlanır. Buna bir artı yaptık. Diyor ki Z gazının mol kütlesi M A'sı en büyük mü? Öyle mi arkadaşlar? Hayır, Z gazının M A'sı en küçüktü. Çünkü en hızlı olan gaz oydu. Onun için şu yanlış bir ifade oldu. Yani C şıkkı yanlış olanı bulduk. Gittik arkadaşlar. Dikkat edin, sorumuz neyden bahsediyor arkadaşlar? Bir kısmi basınç sorusu. Kısmi basınç sorusu. Hemen beraber yorum yapmaya çalışalım. Diyor ki sıfır nokta beş mol helyum bir miktar C iki H altı gazı içeren bir karışımda C iki H altı içeren karışımın toplam basıncı bir nokta beş atmosfer. Yani bunların yaptığı arkadaşlar toplam basınç bir kabın içerisinde helyum gazı var. Bir de C iki H altı var. Arkadaşlar yapılan toplam basınç ne kadarmış? bir nokta beş atmosfermiş.
Peki arkadaşlar ne diyor? sıfır nokta beş mol helyum. Şu sıfır nokta beş molmuş. Bunu da yazdık. Helyumun basıncı da sıfır nokta üç. Arkadaşlar şu helyum sıfır nokta üç atmosfer basınç yapıyormuş. E gençler toplam basınç, bu kaba yapılan toplam basınç eğer bir buçuksa buna kalan basınç da bir nokta iki atmosfer olur mu? Değil mi? Toplamlarının bir buçuk olması lazım basınçlarının. Peki basınç molle orantılı değil mi? Çünkü bunlar aynı kapta, mesela P V N R T'yi yazalım. Bunlar aynı kapta olduğu için hacimleri aynıdır. Bunlar aynı kapta olduğu için sıcaklıkları da aynıdır. R de sabit olduğuna göre molünüz kadar basıncınız vardır. O zaman bunun basıncı bunun dört katıysa arkadaşlar bunun molü de bunun dört katı olmak zorundadır. Soru zaten bunun molüne sıfır nokta beş mol dememiş mi? O zaman bunun molü bunun dört katıysa o zaman şu gazın molü de iki mol olmak zorundadır. Soru neyi soruyor arkadaşlar? Buna göre karışımdaki C iki H altı kaç gramdır? Arkadaşlar şunun gramını sormuş. Yani iki mol C iki H altının mol sayısı iki M bölü M A yapalım arkadaşlar. M A'sı nedir C iki H altının arkadaşlar? Hesaplayalım. iki tane karbon ha zaten burada vermiş. otuz diye M A'mızı vermiş. Hesaplamamıza gerek yok. Direkt buraya otuz yazdım. Kütlem ne çıkar? otuz çarpı iki altmış çıktı arkadaşlar. altmış gram. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? D şıkkıdır. Sevgili gençler soru çözmeye beraber devam edeceğiz. Yine izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler.